Herkese selam. Diyelim ki bir puzzle aldınız ve en sonunda bir veya birkaç parçası eksik kaldı. Tabii ki kimsenin istemeyeceği bir durum. Burada yapabileceğiniz birçok yöntem var ama size bugün eksik parçaları puzzle'ın kutusunu kullanarak nasıl tamamlayacağınızı anlatacağım. Öncelikle yapmanız gereken şey puzzle'ın birbirine sıkıca yapışık olduğundan emin olmak. Çünkü puzzle kutusunu şimdi eksik parçaların altına koyup bir ölçü alacağız. Başlayalım. Üstün körü olarak denk geldiği yer puzzle'da buraya denk geliyor. O yüzden bunu üstüne yapıştırıp buradan puzzle ölçüsü alacağız. İlk parçayı tamamladık. Görüyorsunuz burada denk geldiği yere. Şimdi aynı işlemi ikinci eksik parça için yapacağız. Tamamdır. Puzzle'ın kutusunu makas yardımıyla parçaları daha kolay kesebilmek için bu hale getirdim. Bu küçük parçalar haline getirdikten sonra makası kullanıp dikkatli bir şekilde parçayı çıkartmamız gerekiyor. İki parçayı da karton kutudan kestik. Yerlerine yerleştiriyoruz. Dediğim gibi hiçbir şekilde kimse yakından bakmadığı sürece anlaşılacağı bir fark yok. Bu da aynı şekilde. Bu kadardı. Bu yöntemle artık eksik yapboz parçaları sizin için sorun olmayacak. Eğer hoşunuza gittiyse videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.